Adrenalin yaşamak istiyorum. Yani ilk baştan dönmem herhalde. Öyle bir şanssızlık da yoktu herhalde. Arda. Ha.
Nerede buldun?
Abi elektrik odasında buldum. Ee, iki üç kişi gidiyordu o tarafa doğru, aşağı doğru. Kimler sayamadım yalnız. Ben admin odasına girmiştim çünkü.
Ben de admin odasında.
Ee, bir şey diyeceğim.
Ben ortaya doğru gidiyordum.
Arkadaşlar bir şey sorabilir miyim? Konuyla çok alakasız ama siz Discord'da direkt uygulamasını tekrardan açıp mikrofonu kapatıp açıyor musunuz yoksa tuş mu atadınız?
Evet. Ben öyle yapıyorum bu arada.
Tuş atıyorsun.
Ben de öyle yapıyorum.
Alta basıyorum.
Önemli değil.
Ben
Neyse.
Ha, o tuş atamasını nasıl yaparız? Hızlıca anlatırsanız yapacağım.
Ayarlara gir, tuş atama var.
Tamam.
Aynen.
Dedim ben şu Discord'u.
Abi saniye.
Çok teşekkürler.
Rica ederim.
Aynen.
Bu arada şey ben e, sağda navigasyon odasında görev yapıyordum. Yanında Sina vardı. Bir de bir kişi daha vardı onun için.
Ben vardım.
Kim?
Robomet.
Kim söylüyor bunu?
Ha, Robomet.
Sağ taraftaki oda.
Robo-
Her neyse.
Communication odasındaydım ben de. Sonra birisi çıktı önüme. Bilmiyorum adını.
Tamam, o iki Kişiden emin,
Ben çıktım. Pembe değil mi sen? Pembesin sen.
Ben pembeyim evet.
emin şu anda. Çünkü cesetle bir alakaları yoktu yani sonuçta.
Aynen.
Ee, yok hayır benim vardı bu arada. Ben Talhan'la bu arada konuşuyorum. Ee, ben beyazı şeyde gördüm. Elektrikte gördüm. Beraber görev yaptık. Ben oradan çıktım. Ondan sonra communication'a doğru gittim. Görevim vardı. Orada hatta pembeyi gördüm. Sonra report geldi.
Ha.
Kanka, beyazı gördün. Aynen. Cesedi gören nerede gördü? Bir de etrafında ne vardı abi?
bak, Bir saniye. Ben Frozoid arkadaşlar. Mavi olan. Ee, ben girdiğim bak odaya girerken kimse yoktu. İşaretledim kimse yoktu. Orada ama iki kişinin gittiğini görmüştüm admin odasına girerken. Bu kadar.
Evet.
Sen soldan
Info yoksa skip vote diyelim.
Ölü neredeydi? Ölü neredeydi?
Elektrik odasındaydı.
Elektrikteydi kanka.
Info yoksa skip vote verelim.
Aynen.
Skip verelim aynen.
Peki.
Skip verelim.
Büyük ihtimal Vent'ten kaçtı bu arada.
Hiç konuşmayanları da dikkate alalım.
Aynen öyle.
Benim alakam yok zaten ölüyle.
Alo.
Ha, şimdi aşağı giden gitmeyecek.
Ses yapsanıza bana sesim geliyor.
Nadir. Mor.
Geliyor ses.
Mor
Geliyor kankam ses.
Eyvallah.
Öldüm. Yakaladım. Yakaladım. Birisi mor. Mor abi. Mor abi mor. Ben ölmezsem infosunu vereceğim. Ölmezsem moru işaretleyeceğim. Yani mor mu? Pembe pembe.
Eren.
Hayır, hayır olamaz. Yok öyle bir şey. Yok öyle bir şey.
Evet arkadaşlar.
Eren, Eren şeyden çıktı. Neydi onu?
Ha,
Joseph de gördü.
Vent'ten çıktı.
Eren
Eren olduğuna emin miyiz?
Evet,
Evet evet Eren
Ben
Vent'ten çıktı.
Vent'ten çıktı.
değildim. Ben değildim bu arada.
İki kişi gördü.
Eren konuşsun.
Şu an infoyu anlayamıyorum.
Ben değildim.
Eren konuşsun.
Kim gördü?
Talhana çıktı şeyden, ventten. Bir, bir yanında bir daha vardı.
Yok.
İki kişi katil olabilir haberiniz olsun.
Bir şey diyebilir miyim ben peki?
İkili geziyorlar çünkü.
Ben e, düğmeye basmak istemedim. E, neden derseniz çünkü şüpheliydi gözümde. Mor, e, pembe var ya pembe. Elektrik odasındaydı.
Evet.
E, görevin üstüne geldi. Sonra bekledim bir beş saniye falan hani görev yapar gibisinden. Böyle bekledi iki saniye bir daha hareket etti. Ondan sonra kaçtım ben o odadan direkt zaten.
Tamam.
E senden korkmuştur belki.
Yok.
Üç tane görevim vardı elektrik odasında bu arada.
Bence Talhana. Çünkü direkt iki kişi reportlamaya gittiler bunlar.
Ben söyledim.
Konuşabilir miyim? Konuşabilir miyim?
Ben bastım abi. Ben bir ben bastım, bir konuşayım mı?
Kanka Eren Vent'ten çıkarken o kadar heyecanlıydı ki. Görecektiniz etrafı falan koştu.
Şöyle bir şey var şimdi.
Verdim ben Eren'e ya.
Bence ben Talhana veriyorum.
Benim abi ben bir konuşabilir miyim? Alo.
Tamam konuş.
Communication'daydım abi. E, communication diyorum pardon. Nav- navigasyondaydım, en sağdaydım. İki tane görevim vardı. Onları yaptım. Ondan sonra Joseph geldi. Joseph'i izledim görevi yapıyorum diye. Görevin yanına tam giderken Eren çıktı en sağdan. Ben görmedim şeyden, ventten çıktığını ama kimse yoktu orada. Hani başka yerden gelmiş olamaz, anladın mı?
Evet evet.
Joseph gördü zaten. Sonra direkt koştum zaten, bastım tuşa.
Tamam, siz double kill için gezen iki katildiniz orada bu arada.
Tamam, C Joseph Joseph iki katil dolaşmayacaklarına göre Eren suçlu yani. İki kişi confirm.
Ben Talhana'ya verdim. Bence Talhana. Tamam, beni öldürün. Ben ölmez. Ben değilsem Talhana bu arada, haberiniz olsun.
Ağzına sağlık. Güzel base kanka. Beyler verelim oylarınızı.
Okey.
İstediğinize verebilirsiniz. Baskı kurmak istemedim.
Ben
Sina vereceksin mi?
Ben verdim de işte I don't know olarak.
One more kaldı beyler, onu da eledik mi bitti.
Hani
Sina kim bu arada şifre verdi?
Abi görev yapasın yapacağım.
pembe ama.
Gözükmüyor mu ya şeyler, imposterlar falan?
Pembe. Pembe.
Yok yok, o gizliyoruz kanka onu. Oyunun zevki kalmaz yoksa.
Pembe. Ha, bu Talhan'ı tam buna güvendim. Evet pembe. Sen değilsin. Ha, burada öldüremez herhalde. Bak. <laughs> Ne yapıyorsun sen orada? Ha, kamerana mı bakıyorsun? Hı, ben görevleri tamamlamışım. Sina'yı korkutmam yok mu? Pembe var abi bak orada Sina. Sina'yı korkutmam yok mu dedim ya bir de.
Ha ölüyüm burada, ölüyüm. Aha. Lan buradayım gel. Gel lan. Allah belanızı verme. Gel gel. Gel Joseph. Ha aşağıya gelsene. <laughs> Orada beni öldürdün. Ses açamadım.
Nerede buldum ve ben bir şey söyleyeceğim.
Efendim.
Ee, bu Talhana sabahtan beri adam arıyor.
Tam, tam onu diyecektim ben.
Odalar.
Bana da öyle geldi.
Kameradayım.
Bana da öyle geldi.
Şeyde buldum ben bu arada. Kutular var ya hani böyle ortada göbek.
Storage mi? Storage.
Orada.
Bak ben Arda'dan eminim. Arda şey değil.
Ve beni kovaladı yani.
Arda kesinlikle
Kanka Arda'dan eminsen benden de eminsin. Çünkü Arda benim tarattığımı gördü. Arda konuş istiyorsan.
evet, doğrudur da ben Arda'yı kameralardan izledim.
Aynen.
Full görev yaptı çocuk. Ama Talhana boş boş dolaştı yani. Onu gördüm.
Kanka bütün görevlerim bitti.
Kanka görevlerimizi
Evet, sadece boş boş dolaş, dolaşma
Bütün görevlerim.
ben de dolaşıyorum.
değil, beni de kovaladı bu arada.
Bayağıdır Talhana böyle boş dolaşıyor.
Ben skip atıyorum ya.
Kanka bütün görevlerim bitti. Medbay'de tarattı diyorum adam. Gözüm, gözümle gördü Arda.
Ha. Yani Arda bizden bence.
Talhana bak, ben Talhana'da Matt Bey'de tarattığına şöyle emin değilim. Çünkü bak ben gidiyormuş gibi yaptım. O bıraktı. Sonra tekrar girdi oraya.
Kanka bırakmadım bak.
Hani ben fake atmaya çalışıyordum.
Fark edersen.
Hani fake diye ben Talhana olduğunu
Sina nerede gördün?
Şey o kutulu
düşünüyorum.
Kanka şöyle bir şey var.
yer vardı ya orada gördüm dedim ya.
Yüzü
Peki ben şey yaptım hani o insan kaç kişinin nerede olduğunu görebildiğim bir harita gibi bir şey var ya kart okutma yerinde.
Hı, aha.
Evet.
Orada storage'de sadece iki kişi vardı.
Ne bileyim bilmiyorum.
O zaman şöyle yapalım.
Oradan geçerken gördüm ama ben.
Herkes ikili dolaşsın. Zaten çok az görev kaldı. iki iki bitirelim ya da üç iki.
Kanka öyle bir şey.
Abi double kill'e bitiyor oyun. Double kill'e bitiyor. Kimse ikili dolaşmasın. Birini elemek zorundayız bu el.
Hayır. Yo, bir tanesi dışarıda şu an. Tek imposter var.
Aa, doğru. Doğru doğru.
Bir- bir-
Ama ben diğerinin Talhana olduğunu düşünüyorum. Ben Talhana'ya veriyorum.
Abi verme.
Ben de Talha'nı düşünüyorum da
Bana da öyle geldi abi.
Skip at kanka öbür el
skip
Abi beni çok
bayılır.
atacağım.
Oğlum Medbay'de tarattım kanka Allah
kovaladı adam ya.
En, en
aşkına.
Şimdi yapıyoruz.
safe'i görevleri bitirmek.
Oy çoğunluğu.
Çok az görev var.
Evet, ölüler görevlerini yapsın bu arada. Ölenler bırakmasın.
Ben skip attım kanka.
Tamam, skip mi? Okey.
Evet evet.
Çok az görev var.
Talhana'ya ver bence.
Görevi bitirin.
Hiçbir sebep yok çünkü Talha
Abi Talhana'ya niye vermiyorsunuz ya?
Oğlum Arda tarattım bana veriyor abi şaka.
Abi hiçbir sebep adamın görevi bitmiş ortalıkta dolanıyor yani. Bunu bahane olarak gösterip şey yapmak istiyorsan sen bile olabilirsin şu an impostor.
Ama çok erken bitti o zaman.
Nasıl yapıyoruz şimdi? iki iki.
Çok az görevler kaldı.
iki yok, iki iki yok. Öyle bir şey yok.
Okey.
Kapayın mikrofonu.
İki. Nasıl fikir teki tek? Talhana'yı öldürmemesi lazım. En mantıklı olarak şu an. Başkasını aha, bunu öldürmesi lazım mesela.
Bitti ki, kaybetti. Sabotaj yapması lazım. Aha. Tamamen koluyor. Vurdu kaçtı. Vuramadı. Burada vursa kim kime dumduma. Ay orada vursa Talhana'ya suç atıp da şey yapabilirdi. Öbürünü vuracak. Talhana'ya suç atacak. İki kill temizinden. Altı kişi ise dört kişi kalacak. E ne olacak bu sefer? Sina'ya yapma. Oraya girme. Oraya girerse ölürsün. Gitti. Neden aynı? Orayı kapı zannetti diye geçmeye çalışıyor. Kapıdan. Aha.
Abi siz benimle oyun mu oynuyorsunuz?
Ne oldu ya?
Kim basan?
Ben bastım da abi Talhana'yla Nadir yarım saattir beni kovalıyor abi. Kaçmaya çalışıyorum yine de geliyorlar peşime.
Niye kovalayalım seni oğlum?
Kovalıyor ne demek lan?
Görevim bitti, seni koruyorum. Ne, ne kovala işte.
Benim de ha, koruyorsun, koruyorsun doğru ya.
Evet, birlik, birlikte dolaşıyorum oğlum.
Abi
Görevlerim bitti.
görevini yapmayan
Arda iki turdur.
Şaka gibi.
Abi kaç bak bırakmaları için var ya yemekhaneye tur
Bir şey diyeceğim Arda. Kanka samimi
Hayır oğlum.
attım tur.
söylüyorum bak. Beni bir dinler misin?
Abi ben de geliyorlar ya.
Oğlum niye gelmeyeyim?
Beni bir dinler misin? Samimi söylüyorum bak. İki turdur. Senden başka biriyle senden başka biriyle gördüm. Ya da beni görmediğin an oldu mu kanka?
Mi?
Yok yok, Arda Talha'la şu an birlikteydik de böyle devam ederse kazanacağız görevler biterse.
Bitti zaten.
görevini yapmayan var ya.
Evet artık görevleri yapın abi.
Gitmeyen kim? Görevini bitirmeyen.
Skip verdim ben.
Benim bitti.
Böyle birlikte dolaşmaya devam edelim bence.
Çok kişi alırdım ben burada ya.
Görevini bitirmeyen ölü var sanırım.
Herhalde.
Aynen ya.
Herkesin yanında vuracaktı robotu.
Kazanamayacağız bu oyunu elemediğimiz sürece.
Roboyu.
Sina bitti mi görevleri?
Dur bakalım.
Ha, pardon pardon pardon. Evet.
Bana veren Robo Mert, okey.
Ama ben Varın olduğunu bir tur düşündüğüm gibi ya.
Robo.
Abi adam boşumuz, adam boşumuzu kolluyor gibi.
Şaka. Ya.
Bana da öyle geldi zaten.
Okey.
Bekliyorum burada, A F K bırak.
Tamam sal orada A F K.
Bu kaç. Bu kaç hiç affetme. Vursun artık. Ha, otuz saniye muhabbeti vardı. Ya niye bu bıraktı ya, saldı gene. Aha.
Yazık ya. Kıyım.
Sina.
Zaten işiniz bitmişti, intihar edeyim dedim.
Ya olmaz böyle bir şey.
İnanılmaz.
Arda kanka niye böyle oynuyorsun?
Ne duruyor bir de ya.
Kanka ya.
Beni de götürdü yanında.
Niye böyle oynuyorsun bu oyunu Arda?
Bir de üstünde bekliyor ya.
Bak bir şey diyeceğim.
Ya.
Sabotaj vermekten elim ağrıdı bak, ters yöne yeter artık.
Abi Talha sana bir şey söyleyeyim.
Sabotajları ben yapmadım bu arada.
Sen beni yarım saattir niye peşimden geliyorsun?
Ay, umarım katil çıkmam ya.
Oğlum beni claimledin diye gördün mü Medbay'de şey yaptığımı?
Oğlum tamam gördüm diyorsun da abi ben yarım saattir senden kaçıyorum ya.
Peşinden gelen herkes şey değil ki, imposter değil ki.
Talha sana bir
Eren, Eren.
Oğlum üç bak
Bak ben
şey diyeceğim.
üç eldir.
mesela peşinden
Yok bu el
Talha, Talha yok.
gitmedim. Rastladığımı vurdum.
Sina kendine ver de bitsin bu oyun.
Biter, bitsin şu işkence hadi.
Adam adam haklı bu arada. Bak, adam haklı bu arada. Ben Talha ile Arda'yı izliyorum. Talha adeta bir imposter gibi kovalıyor herkesi.
Kaçıyorum abi, iki eldir aralıksız kaçıyorum ya.
Kanka ben görevim bitti. Ölü falan arıyordum böyle hani basmak
Oğlum
Utku.
için.
Efendim?
öldürmek için kovalamıyordu ki.
E, verdim işte ben size.
Allah'ım ya.
Efendim kanka.
Burada.
Verdim işte öldü ben size.
Abi Eren o kadar kötü oynadı ki bir baktım amına kafası çıktı bir anda tersine.
Ya çok iyi. Orada e- basıp bastım çıktım bir de ya.